Arkadaşlar, ben Hocam. E, bugün size nasıl e, premiumsuz server kurulur onu göstereceğim. E, ilk önce hemen başlayalım. Yani. İlk önce e, Google açıp veya U R L'ye server nokta pro yazacaksınız. O kendi girecek. Sonra yeni sekme açıp fake mail generator nokta com'a gireceksiniz. Biraz hızlı olacak ama ondan sonra buraya bir fake mail gelecek. E, sahte hesap. Şu kopyaya tıklayacaksınız. Sonra bilgisayar kastı. Bu ne? Neyse. Ee, tamam kopyaladık. Sonra bu e, buraya girdiğinizde e, server nokta pro'ya şöyle olacak ekran. Sign up diyeceksiniz. Bu e, aldığım zaman C T R L yaparak buraya yapıştıracaksınız. Şifreyi sallayın. E, bu adı da sallayacağım ben. Sonra Activate Account yazıyor. Onu yazınca tekrar fake mail'e gireceksiniz. Bakın burada aşağı inip server nokta pro Activate'ye tıklayacaksınız. Sonra yeni açılan bu kalacak. Diğerlerini kapatacağım, kapatacaksınız. Sonra Get Your Server Now'a tıklayacaksınız. Sonra Minecraft. Hemen server'da. Bu arada server bir saatlik. Parayla isterseniz e, sınırsız yapabiliyorsunuz. Ben Everyfree seçeceğim bunu. E, bedava. CraftBukkit Vanilla falan var. Ben CraftBukkit açacağım. CraftBukkit'te e, orta çakma falan çalışıyor. Yani P P için iyi. bir yedi iki yapayım. sıfır nokta beş gigabayt hızlı olacak. Hourly saatlik yani. Ee, sonra bunlar işte on iki kişilik plugin, on tane plugin yapabiliyoruz. İki, işte bunları bilmiyorum ne. Ee, ondan sonra en alta gelip her şey yaptıktan sonra create server diyeceksiniz. Server olacak yani. Tamam, oldu. Şimdi start server. Buraya server I P'si geldi ama server ayarlarını yapacaksınız. İlk önce premiumsuz istiyorsanız e, bu File Manager'a tıklayacaksınız. Aşağıda Server Properties var. Ona tıklayacaksınız. Sonra aşağı indireyim şunu. Yok, aşağı nerede ama? Online not yazacak. Hah, burada. Lan yanlış şey burada. Bunu false yapacaksınız. Save sonra, tamam. Konsoldan e, buraya mesela kim yönetici olmak istiyorsa onu yapabilirsiniz. Ben kendi adımı yapayım. Bigatron. Böyle o yönetici oldu şu an. Olmazsa tekrar yapabilirsiniz. Sonra buradan flag mulat onları ayarlayabiliyorsunuz. Öyle işte. Ee, işte bu kadar yani, böyle kuruluyor. Buraya resim ekleniyor. bir sekiz falan mı açılıyor? Böyle burada spawn monster falan server ayarlarını falan oluyor. İşte böyle ondan sonra her şey bittikten sonra restart deyip ayarların olmasını bekleyeceksiniz. Şu iki I P oluyor. Şu ikisi de oluyor. Şundan da girebilirsiniz. Şundan da girebilirsiniz. Ben bundan gireceğim. Bir girmeyi deneyeyim mi? Bence gerek var mı? Hadi bir gireyim ya. Sıkıntı olmaz büyük ihtimal. Bir gireyim, bekleyelim. Zaten iki üç dakikalık video olmasın diye yapıyorum böyle. Hop şöyle hemen Optifine'la bir yedi iki ile girelim. Şimdi tam ekran alacak, yok.
Neyse önemli değil. Hemen şöyle bir açsın şunu, hızlı açtım. Ya genellikle de hızlı açıyor da zaten. E, normalde şu an gözüküyor mu size gözükmüyor mu bilmiyorum ama tam, e, küçük ekranda şey yapacağım, göstereceğim. Çok önce de gelip arkadaşlar aldığınız I P'yi buraya yapıştıracaksınız. E, sunucuya katılacaksınız ve evet şey yapmışım galiba, premium yapmışım. Bir daha bakacağım. Aynen. False olacak burası. Gösterdim ama kabul etmedi herhalde. Şimdi tekrar restart diyeceğiz. Bakayım. Açılmış tamam. Ee, bu arada bir saat sonra tekrar gene yaptığımızın aynısını yaparak e, kurabilirsiniz tekrar. Yani sınırsız istediğiniz kadar kurabiliyorsunuz. Ama farklı farklı hesaplarda kuracaksınız. Aynen giriş yapıldı. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. E, bence çok kasmıyor da. Yani benim bilgisayar kasıyor şu an, o yüzden böyle. Arkadaşlarınızla falan e, survival veya map yükleyebilirsiniz. Eğer ya belki bunun ikisini de çekerim. Nasıl map koyulur buna, map yüklenir, onun videosunu da çekerim. İşte böyle. Lag falan da yok böyle gördüğünüz gibi. Hatta ben buraya odu kırayım biraz. Kılıç mılıç yapayım. Öylesinden göstermek için. Lag olmadığını. Yeter bu kadar ya. Yetmeyecek ama. Lan ha, biraz lag oldu ama. Tamam işte böyle arkadaşlar. Hiç lag falan yok. Atınca falan direkt atıyor. Alamadık lan. Ha. İşte böyle arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.